En sık sorulan sorulardan bir tanesi Venedik nasıl inşa edildi? Venedik'in inşa edilme hikayesi aslında bir hayatta kalma mücadelesidir. Venedik aslında işgalcilerden kaçmak için sığındığı bataklık bir bölgede kuruldu. Başta hafif ve dayanıksız evler yaptılar. Fakat şehir büyüyünce doğrudan suyun üzerinde evler inşa etmek zorunda kaldılar. Binaların batmaması için lagün tabanına 4 ila 8 metre uzunluğunda ahşap kazıklar çaktılar. Hala kullanılan ahşap temellerin uzun ömürlü olmasının sebebi ise su altında kalmış olmalarıdır. Tuzlu suyun altındaki ahşaplar oksijene maruz kalmadıkları için bakterilerden korunur ve sürekli tuzlu su akışı ahşabı sertleştirerek daha sağlam olmasını sağlar. Bu bilgiyle Venedikliler bu kazıkları kil tabakasının en sert yerine gelene kadar çakıp aralarını çakılla doldurduktan sonra üzerine yatay bir şekilde karaçam tahtaları yerleştirerek sağlam bir zemin oluştururlardı. Bu temelin üzerine gelgit seviyesini geçene kadar istriyen taşı dizilirdi. Bu taşlar suyun yapıya zarar vermesini önlerdi. İstriyen taşından sonra binalar tuğlayla yükseltilirdi. İşte Venedik böyle kuruldu. Görme şansı yakalayan arkadaşlar lütfen yorumlarda bahsetsin. Eğer gider veya diğer sorunları nasıl çözmüşler merak ederseniz kanalımda uzun halini bulabilirsiniz.